Everybody want to know what I would do if I didn't win. I guess we'll never know.
Kanye West, Amerikalı rap yıldızı, eserleri milyonlara ulaştı ve büyük ödüller aldı ancak müziğinden çok özel hayatında yaşadığı sıra dışı olaylarla gündem oldu. Bazı insanlara göre psikolojik problemler içinde olduğu için bazen saçmalayan biri, bazılarına göre ise müzik endüstrisinin psikolojik zorbalığına maruz kalan ünlü isimlerden bir diğeri. Peki Kanye West kim? İçeriğe geçmeden önce her hafta yeni bir ismi anlattığımız serimizi kaçırmamak için G Z T'ye abone olmayı ve bizi arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ben Duygu Göktürk Soydan ve karşınızda Kanye West'in profili. Kanye West bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Amerika'nın Georgia eyaletinde Atlanta şehrinde dünyaya geldi. üç yaşındayken anne ve babası boşandı. Ailesiyle birlikte önce Chicago'ya taşındılar, ardından Amerika'dan ayrılarak Çin'e gittiler. Liseyi burada tamamladıktan sonra West bin dokuz yüz doksan yedi yılında Amerika'ya geri döndü. Amerika'ya dönüşünün ardından bir yandan üniversite eğitimine devam etti, bir yandan da müzik yapımcılığıyla ilgilenmeye başladı ve iki bin iki yılına gelindiğinde ilk hit parçası Through the Wire'ı kaydetti. iki bin dört yılında ise ilk albümü olan The College Dropout'u yayımladı. iki bin beşte düzenlenen Grammy ödül töreninde on ayrı başlıkta ödüle aday gösterildi. The College Dropout albümüyle en iyi rap albümü ödülünü, Jesus Walks şarkısıyla da en iyi rap şarkısı ödülünü aldı. Tüm bu başarılı kariyerle müzik dünyasındaki yerini güçlendiren ve tüm dünyaca tanınan West, hayatıyla da en az başarıları kadar gündem oldu. Kanye West'in hayatını sıra dışı hale getirenlerin başında siyasi görüşleri yer alıyor. on sekiz Kasım iki bin on altıda West bir konseri sırasında oy kullanmayacağını söyledi ve ekledi. Kullanacak olsaydım Trump'a oy verirdim.
I said something that was kind of politically correct. I told, I told y'all I didn't vote, right? But I didn't tell you. I guess I told you. But if I would have voted, I would have voted on Trump.
Bundan üç gün sonra yirmi bir Kasım'da menajeri West'in düzensiz davranışlar içinde olduğunu söyleyerek hastaneyi aradı. Hastaneye gitmek istemeyen West, sedyeye kelepçelenerek Ronald Reagan U C L A Tıp Merkezi'nde psikiyatrik gözlem altına alındı. Burası bir zamanlar Britney Spears ve Amanda Bynes'ın da kaldığı bir klinikti. Burada on gün kalan West çıktığında ağır bir terapi geçirdiği her halinden belliydi. Peki bu on günlük sürede ne oldu? Kanye, David Letterman'la yaptığı röportajda buradaki günlerini şöyle anlattı. Seni kelepçeliyorlar, sana uyuşturucu veriyorlar, seni yatağa yatırıyorlar ve seni tanıdığın herkesten ayırıyorlar. Bu durumdayken her şey hakkında aşırı paranoyaksın. Herkes, artık herkes bir aktör. Her şey bir komplo. Devletin kafanıza çip taktığını hissediyorsunuz, kaydedildiğinizi hissediyorsunuz. Tüm bunları hissediyorsun.
Kanye gerçekten bunları yaşadı mı? Neyi ne kadar yaşadı bilmiyoruz. Ancak maruz kaldığı tedavi hayatının geri kalanında büyük hasar bıraktı. Bu olaylardan iki yıl sonra West, Trump'a olan siyasi yakınlığıyla tekrardan medyada yer almaya başladı. iki bin on sekiz yılında West Twitter'dan Trump'la hemfikir olmak zorunda değilsiniz ama çeteleşmiş güruh beni Trump'ı sevmekten alıkoyamaz, o benim kardeşim mesajını paylaştı. Bu mesaj üzerine West çevresi tarafından eleştiri oklarının hedefi oldu. Kısa süre sonra eşi Kim'in kendisini arayıp uyardığını belirterek şu paylaşımı yaptı. Eşim şimdi aradı ve şunu herkes için netleştirmemi istedi. Trump'ın yaptığı her şeyde hemfikir değilim. Bir yandan tepkiler büyürken bir yandan West'le Trump'ın arası ısınmaya devam etti. Beyaz Saray'da Trump'ı ziyaret etti. Trump da West'in desteğini kollarını açarak karşıladı. Kelimenin tam anlamıyla. Bu yakınlaşma üzerine The Guardian, beyaz insanlara satılan siyahiler için kullanılan aşağılayıcı bir terimi West'e yakıştıran bir başlıkla haber yaptı ve West'in Tom amca olarak adlandırılmasının gerekip gerekmediğini sordu. Yapılan mahalle baskısı West'i Trump'tan uzaklaştırdı ancak siyasetten uzaklaştıramadı. Temmuz iki bin yirmide Kanye West Twitter hesabından A B D başkanlığına aday olacağını açıkladı. on dokuz Temmuz'da Kanye, Güney Carolina'da ilk siyasi kampanya mitingini düzenledi. Muhtemelen A B D tarihindeki en tuhaf kampanya mitingiydi. Uzun ve bazen duygusal bir konuşmada Kanye çok çeşitli konuları ele aldı. Örneğin Kanye Afrika'da evler inşa etmek için George Soros'la tanışmak istediğini anlattı. Bu yeterince garip değilse Kanye ayrıca Kim Kardashian'ın kürtaj olmasını istediği için birkaç kez kızımı neredeyse öldürüyordum diye bağırdı. Birkaç gün sonra ise West kendisine en yakın insanları hedef alan bir seri tweet paylaştı ve yaklaşık bir saat sonra hepsini sildi. Bu tweetlerde West, Kim'in kendisini bir hastaneye kilitlemeye çalıştığını söyledi. Daha da ilginci West durumu Get Out filmine benzetti. Bu film siyah erkeklerin beyaz bir aile tarafından işe alınıp organ nakli için hasat edilene kadar zihin kontrolü altında tutulmasıyla ilgili. West'in benzetme yaptığı bu filmin tamamı zihin kontrolü anlatısıyla dolu. Aradan geçen kısa sürenin ardından West yeniden tweetler atarak bu kez Kim'den boşanmaya çalıştığını söyledi. Ayrıca Kim Kardashian'ın annesi Kris Jenner'dan bahsederken Kuzey Kore diktatörüne gönderme yaparak Kris Jong-un lakabını kullandı. Tüm bunların ardından şüphelerin odağı haline gelen Kim Kardashian, Instagram hesabından yaptığı paylaşımda takipçilerinden Kanye'nin akıl sağlığı konusunda şefkatli olmalarını istedi. Başka bir deyişle politik olarak en doğru olanı yaparak onu dinlemeyin, o bir deli dedi.
Kardashianlar durumu delilikle açıklamaya çalışsalar da Kanye West'in takipçileri böyle düşünmüyor. iki bin on altıda hastanede yaşadığı travmatik tedaviden iki bin yirmide Kim'den boşanmaya çalışıyorum açıklamasına kadar hayatının son beş yılı sürekli bir çalkantı içinde geçen West, okların hedefine oturmuş gibi görülüyor. Bu tartışma nereye gidecek ve nasıl bitecek zaman gösterecek.
Everybody want to know what I would do if I didn't win.